Çekersiniz insanı. Zaten tarihte hangi büyük iş, ilimde hangi büyük keşif kadın aklıyla yapılmış ki? Neydi o adamın adı? He, bak Peron'a, Eva Peron'a verdi diyorları. Sonunda canını zor kurtardı. E benim de bir bildiğim var elbet. altmış yıllık saadetini bugüne kadar hep sen mi idare ettin? Alo? Fazilet Eczanesi. Ben Saadettin Dertsavar. Ha sen misin Mirim? Ya gökte ararken yerde buldum seni. Borç kolay canım. Senin bende paran kaldı mı hiç? He bak bana. Ya güllaç çok ya piyasada. Modası mı geçti ne? E canım güllaçsız eczacılık olur mu hiç? Bana epeyce miktarda lazım olacak. E ne olacağını görürsün o zaman. Hadi devlet ikballe. Güle güle.
Hah, geldiler işte. Ben de kalsaydım.
Yalnız konuşalım biz.
Siz bilirsiniz.
Adetimdir öyle uzun konuşmam. Ay ne vakit çıkıyorsunuz Allah aşkına?
Mahkemeye verdiniz.
Bu şekilde çok uzun sürecek Saadettin Bey.
Ay bir şey değil ama inşaat sezonu geçiyor. Aa.
Canım artık kışın da yapılıyor inşaat. Ben size üç ay bekleyin dedim, dinlemediniz.
Ha şimdi ha sonra. Ne fark edecek?
Çocuk gibi konuşmayın Ercüment Bey. Tam otuz beş yıldır kiracısı bulunduğum şu dükkanın bugünlerde el değiştireceğini ben nereden bileyim? O kadar para döktüm, borca girdim ben, laboratuvar yaptım. Çık diyorsun şimdi. Çadır mı kurayım, ne yapayım? Zaten aksi bir ilaç üzerine çalışıyorum şu aralar.
Hayrola?
Yine o mesele.
Vallahi ben bankaya söz verdim geçen idare meclisinde.
Alt katı bankayı kiralayacaklar da.
Zuhul etmişsiniz hanımefendi. Hukuk bakımından sakat bir adım.
Hangisi?
Gayrimenkul kira kanununun beşinci maddesi ne der? Ev sahibi kiracısını çıkarıp yeni inşa ettiği gayrimenkulü kiraya verecekse önce eski kiracısına teklif zorundadır.
İlahi size iki bin lira desem verebilecek misiniz sanki?
Veririz.
No.
Belki de vermeyiz. Siz usulen teklif zorundaydınız. Bu hukuki gedikten sırasında faydalanabiliriz.
Bir müsaade buyurun ya.
Peki üç ay sonra ne olacaktı yani? Ne değişecekti ki?
E, ferahlayacağım belki biraz. Şu aralar mali vaziyetim pek sıkışık. Ondan.
Borcunuz falan mı var?
İpotektir belki.
Olur ha.
Bak bunu bilmiyordum.
Ne söylersin?
Ya varsın öğrensin. Neden çıkmadığımı anlasın artık.
Ay bu hususta size bir yardımımız dokunamaz mı Saadettin Bey?
Hanım hanım. Ben sizden ihanet değil. Mühlet istiyorum, mühlet. Allah'a şükür kendi işimi kendim yapmasını bilirim ben.
A A A A A
Ne olmuş ona ya?
Ya korkmuş galiba dinamitlerden.
A
Ay kim bu?
Deli zavallı.
Ne oldun köse mutu?
A A Abi. Bir sigara var abi.
Oğlum kalmamış ki.
Bir sigara var abi.
Yok be abicim ben.
Abla. Bir sigara var abla.
Ne öyle hayvan gibi?
Sigara var. Ah. Ah. Ah.
Aa, aa, aa.
Bir yerin mi ağrıyor?
Bir derdi var galiba usta bunun ya.
Gel şöyle gel gel.
Aa.
Aç ağzını. Ee de bakayım şimdi. Öyle demedim evladım.
Eee.
Ee? Ee? Yusuf oğlum alkale pamuk dola ver. Ateşini aktı.
Ah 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 ah
Korkacak bir şey yok. Gel buraya. Korkak Napolyon seni. Bak kızıyorum ha. Korkma. Bir şey olmayacak.
ah ah ah
Ee? Şimdi gargara verirdim ama yapamaz ki yutar. Neyse iyi olacak tamam.
ah ah ah.
İyi. Korkmuş zavallı dinamitlerden. Görüyorsun ya hanım. Senin topundan, tankından yalnız deliler korkuyor.
Hitler var ya Hitler, böylelerini hadım ederdi.
Çok iyi eder.
Vallahi bakıyorum da her şeyi itlaf merakındasınız. Eczane itlaf, incir itlaf, deli itlaf.
Ne yapayım? Yolumun üzerine engel çıkardıkları zaman sinirleniyorum.
Nereden geliyor sizin bu sinirlenme hakkınız? Zengin oluşunuzdan mı?
Hayat yarışında geri kalanların tipik refah düşmanlığı.
Ne refah düşmanlığı? Hangi hayat yarışı? Öyle bir yarış mı var sanıyorsunuz? Yarışa bir hizadan başlanır. Ama sizin bahsettiğiniz o yarışa zenginin oğlu önden, fakirin oğlu harekat hattının bir aylık gerisinden başlıyor.
Ben sıfırdan başladım beyefendi.
Sıfırdan başladınız ama acaba nizami mi yarıştınız?
Aa, ne demek istiyorsunuz siz?
Bırakın bunları şimdi. Zengin olmuşsunuz, hayırlı olsun. Ama insan durumunu suistimal etmemeli. Bakın ben ettim mesela.
Anlayamadım.
Ne dediniz?
İçtiğiniz çaya demin şu tozdan koydunuz. Ben koydum mu?
Ne bileyim ben, fark etmedim.
Koymadınız.
Şeker değildi de ondan.
E neydi?
Ya neydi?
En kuvvetli zehir.
Aa, Ercüment! Çabuk doktor çağır! Aa, cani herif, biliyordum böyle bir şey yapacağını!
Söz misali yani. Bakın. Ben de sanatımı kötüye kullansaydım gençliğinize yazık olmaz mıydı?
Ercüment, bu adam deli!
Haklısın.
Buyurun, bunlar zararsız.
Aman kalsın.
Aman lazım değil.
Sözün kısası, biz size bir yer bulsak.
Arıyoruz canım bir yandan eş dost ama bu mahallede bulamadık.
Aman illaki bu mahallede olması şart mı canım?
Canım bu mahalle bensiz olur mu hiç sizde?
Oo, kendinizi birazcık mühimsiyorsunuz gibi geldi bana ama.
Ya hanım, siz buraya geleli kaç ay oldu?
Üç ay kadar oluyor.
Peki ben kaç senedir buradayım?
Ne bileyim canım ben.
Bilmezsin tabii ya. Tam otuz altı yıldır kiracıyım ben bu mahallede.
Olabilir ama kanun göster kanunu.
Kanunmuş. E, kanun varsa insaf da kalmadı mı? Vicdan eter olup uçtu mu? Senin şu alın terine hiç mi hürmetin yok? Tam otuz altı yıl emeğim geçti benim bu mahalleye. Nice ölü son nefesinde benim nane ruhumu kokladı. Şu mahallede gördüğün delikanlıların yarısı benim kalsiyumumla boyattı. Babam az mı kinin sürdürdü bana tırnaklarını yemeyesin diye? Tam otuz altı yıldır bütün ağrılar burada edindi. Bayılanları ben yaptım. İntihar edenleri ben kusturdum. Nice evlileri hezimetten, nice kocaları harabeden yine ben kurtardım.
Sadet dışı konular bunlar beyefendi. Konumuz sizin yaptığınız fuzuli işgal.
Huzur işgalmiş ha? Bir de bunu demez mi bana? Hanım benim burada vazifem var. Ben buranın can damarıyım. Meşrutiyetteki eşarplık çıktığında sıhhiyeci ben oldum ya.
Olabilir. Dünyada herkesin bir vazifesi var. Sadece sizin mi?
Ona ne şüphe. Ama sorabilir miyim senin vazifen nedir? Mimarla müşteri arasında aracı, fabrikayla dükkan arasında aracı. Sen say ile sermayenin, arz ile talebin arasında bir mahluksun hanım.
Aa.
Ben olmasam işler durur. Sen olmasan işler daha iyi yürür.
Oo, hakaret etti. Herkes şahittir. Zabıt tutun.
Neymiş? Kendimi mümsiyormuşum.
Aa.
Başka mahalleye gidemişim.
Tabii.
Çek arabanı hanım, bak yerinden bir gıda çıkacak ha.
Aa. Ne münasebet canım? Burası benim malım.
Bak çöz palamarı diyorum sana. Düdük makarnası. Dağdan gelip bağdaki nasıl kovarsın sen? Sen koskoca Saadettin'i kedi emceğiymiş gibi ensesinden tutup nasıl atarsın bir kenara? Kendini bilmez. Görmemiş de. Ne oldum dersin.
Usta sakin biraz usta, tamam otur.
Tamam tamam.
Tamam.
Bana yirmi damla Carmelo Saadettin ver çabuk.
Tamam tamam.
Hadi. Nerede kaldın oğlum hadi.
Geldim usta.
Al bakalım Melahat Hanım. Neden iştahsızsın sen bugün?
Bila tebliğ iade edilmiş olup.
Ee Yusuf kardeş, anlat bakalım. Ne olmuş dün gece?
Ya bırak canım. Tahta kurusu gibi ezecektim lavuğu.
Ne oldu dün gece Yusuf?
Sefa bir üç kişilik bilet vermişti ya. Usta ile Naciye abla gitmedi. E onların yerine de ben gittim. Oyun bitince de sahne arkasına geçtim.
Ee sonra?
İlancı dikildi karşıma. Açıl şöyle arkadaş dedi.
Sabahtan beri baltasın. Ben farkında değil miyim dedi. Alev senin bildiğin kızlardan değil dedi. Halbuki kadının ne mal olduğu belli. Bırak numarayı arkadaş dedim. Sen bu kızı nasıl olsa satışa çıkaracaksın. Seninki de bir geyik olsun işte. Bana bak seni toz ederim dedi.
Sana ha?
Bana bana dur dinle. Edersin abi dedim. Edersin. Hata ettim kusura bakma. Allah uzun ömürler versin. Seninki bir yayıldı. Bir yayıldı. Sonra bir kuraşa burnunun ortasına.
Tamam be ya, sonra?
Sonra ne olacak? Boş çuval gibi yere yayılıverdi kalas.
Ohanis, Ohanis gelesin bura.
Buyurun. Davalıdan cevap alınca yine gelin bana.
Tamam gelirim. Buyurun. İyi günler.
İşin işine tapucu.
Ne yapıyorsun bu paraları Refet Bey? İşte bu ya.
on beş vapuru geldi yine. Bizim saat beş.
Sonra da Sefa Bey geldi. Ayıp ayıp dedi. Efendi adam vallahi.
Ah! Hüseyin Hüsnü Bey sizlere ömür ya.
Vallahi seviniyor bir ölüm. Ne adam be.
Hangi Hüseyin Hüsnü Bey?
Şu İstingel Nuri'nin ağabeyi.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdı.
Canım şunun şurasında kaç kişi kaldık biz eski boğazlardan?
Harbi Umumi de İttihatçılardan az mı çimlenmişti?
Bu İttihatçılar da çok namuslu adamlarmış ya.
Ne oldu? Dünya onlara da kalmadı ya. Hem kime kalmış ki bu dünya? Kralı da, karını da. Hepsi gidecek, hepsi.
Bir sen kalacaksın. Herkese ektin. Son sıra sen kaldın. Sevin de kimseye söyleme.
Şşş, bana bak karışma. Seni Türk büyüklerine hakaretten jurnal ederim.
Git polise, selam söyle benden. Şimdi demokrasi var. Hem ben reyimi boşu boşuna bunlara vermedim.
Atma tapucu. Sen oyunu başka partiye vermemiş miydin? Hem hepimiz de şahidiz burada.
Ben ha?
Tabii.
Tövbe tövbe. On parmağında on kara be. Hem sen farmasonsun. Öyle demiyor muydun?
Hay buna kay. Vallahi bunadı bu adam. Farmason kime derler biliyor musun sen?
Senin gibi herze vekiller ederler. Hele şuna bir bakın. Sinek yutmuş kurbağa gibi. Tıkanacaksın be.
Tamam be ya, niye kızıyorsun? Neyse. Aga bana müsaade. Malum çırak havalı. Dükkanı uzun boylu bırakmaya gelmiyor. Bir iş de olsa içim yanmaz ama gitmem lazım. Hadi eyvallah.
Saadettin Aga, paşa çadırım demiştin çiçeğin adı.
Tabii ya, öyle tabir ediyorlar. Zaten sen git orada bilirler çiçek pazarında. Yalnız aydınlık yere koyacaksın. Cam kenara en iyisi. E, funda toprağı ister biraz. Tamam.
İnciri deviriyorlar galiba.
Gözlerim doğru mu görür be ya? İpler çekmişler.
Tut! Çek! Çek! Tutun! Çekin! Tutun!
Allahsızlar.
Nasıl kesecekler?
Elektrikli keskileri var. İki dakikalık iş be.
Kökleri yan duvarın altındadır. Sakın keselim derken duvarı yıkmasınlar.
Hele bir yapsınlar.
Neyse, hadi tapucu. Gidip Ercüment Bey'i bulalım.
Ercüment Bey ne yapacak ki? Allah Allah.
Acı Kuvvet Aytekin aradı seni az önce. Sandal işi için.
İyi, iyi. Nereye gitti?
Stada gitti. Maç var ya.
Hayrola? Sen sandalı mı satıyorsun?
Evet.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Lazım değildi de.
Ne demek lazım değildi? E benim balığa gidiyordun ya.
Sattım. İyi müşteri buldum, sattım işte baba.
Neyse, onu bırak da e, Sütlüce'ye ne zaman gidiyoruz biz?
Ne var ki Sütlüce'de?
Canım Şahap Bey bizim hani kızın hevesleri görmeye.
Ben sana ne fenalık yaptım baba.
Ne gibi?
Ceza vereceksen başka bir ceza ver.
E canım nesi var ki kızın? E, eczacıdan mezun. Üç beş kuruş alamış. Çöpsüzün maşallah.
İstanbul'da başka kız mı kalmadı? Gözlüklü, sivilceli.
Canım sen resme niye bakıyorsun? Süreleri evlenince gelir. Hem bir gör kanın kaynar belki.
Bak baba, işin yok. Hem ben askerliğimi yapmadım.
Ya ben senin yaşındayken tam üç sene evliydim. Ya bir kere görüp de şey çıkmaz. Biz görelim.
Bırak baba, böyle başkası fikriyle evlenmem.
Kendi fikrimi vereceksin.
Kalıcıyım zaten.
Nereye gidiyorsun?
Ama ekmek yiyorum ben zaman.
Allah Allah. Ne olmaz ya?
Allah'ım ya. Niye bir şey söylemiyorsun?
Bir kibrit verir misiniz?
Ne kibriti?